Selam millet, ben Furkan. Bugün <laughs> Valorant'ta troll yapacağız. Bu Betül Ahmet biliyorsun zaten, Hyperoxid tüm videolarımda var. Ses değiştirme programı var, hadi geçelim. Selamünaleyküm takım.
Aleykümselam.
Oo Çeli Hanım.
Efendim.
Sakin.
Bu ne?
Kanki özür dilerim ya, özelden birine yazıyordum. Sana yazmadım onu yani, boş yapma, özür dilerim.
Bunlar bence trollenir abi.
<laughs> Ben de öyle geliyor.
<laughs> Pardon. Köpeğim geldi, kusura bakmayın.
Köpeğinin cinsi ne?
Taraf değiştirmeden önce
Erkek.
<laughs> Erkek de Allah'ın malı.
Onun sesi nedense Burak oyunda benziyor.
Ne diyeyim?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kimin, benim mi?
Merhaba. Aynen kanki.
Ha?
Birebir aynı ya.
Mikrofon var mı? Beyler. Yok, bunlar da olmaz.
Beyleri söyleyemiyor.
<laughs> Evet.
Nereye kaldı?
Ya sen kimsin be?
Mal mısın oğlum sen?
Kızlar sakin olun.
Ay, hiç güleceğim yoktu.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Soldaki kutuda. Soldaki kutuda. Orada. Helal.
Sesine ne oldu am?
<laughs> Bilmiyorum.
Sesine ne oldu?
Bilmiyorum.
Sesine ne oldu?
Helal.
Kızlar kötü oynar diyor da insanlar.
Senin adın Eren o yüzden.
Benim ben.
Sen kız değilsin ki ya. Yüklemiş ses değiştirme programı.
Sen konuşma Abuzer.
Terbiyesiz pezevenk.
Ne oluyor lan?
Amına koyayım köpeği seni.
Savunucular kazandı.
Çocuğun yere.
Adam da hu hu yapıyor. Selamünaleyküm. Oo kızlar merhaba.
Yavaş be oğlum, yavaş be.
Aha. Şşt. Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Betül.
Onların basıyor.
Açel Hanım'a cevap versenize ya. Kadın direniyor kaç saattir sohbet etmek için.
Konuş yavrum.
<laughs> İnce ses yap. <laughs>
Geldim ya canımın içi.
Çekilin yolumdan.
İstediğin gibi.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Aşkım gel B'ye gidelim.
Oğlum senin yaşın bir büyüyor bir küçülüyor.
Canım ben hastayım ya.
Bu ne şerefsiz.
Aşkım intikamını alacağım.
Ne oluyor oğlum?
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Helal.
Sağ ol aşkım. Aşkım bize ne zaman geliyorsun? Niye konuşmuyorsun? Utandın mı?
Efendim balım.
Niye konuşmuyorsun? Utandın mı?
Oğlum sen kaç yaşındasın lan? Allah.
O ben 17 yaşındayım.
Sen 12 yaşında falansın şimdi, doğru söylesene.
Hayır ben 17 yaşındayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Discord var mı? Reis.
Var.
Ekle, adres vereyim.
Adres vereyim ne oğlum?
Evet, bize gelirsin.
Ah çocuğum.
Gelirsin bize, ne olacak ya?
Ah be.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.